Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün deney yapıyoruz.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün Duru'yla yine sizler için küçük bir deney yapacağız. Deneyimiz hem su hem kolonya deneyi. Pembe suyumuz var. Suya renklendiriciyi biz koymak istedik. Beyaz normal saf suyla da yapabilirsiniz yani. Biz renklendirici koymak istedik. Şimdi ilk deneyimiz böyle bir kaba su koyuyorsunuz. İçine mum koyuyoruz.
Evet anne.
Şimdi bardağı mumun üstüne bir dakika hemen kapat Duru. Bardağı mumun üstüne kapatıyoruz. Bakın sonuca. Bakın yavaş yavaş ne oluyor Duru?
<laughs> Duruyor.
Mum yukarı doğru çıkıyor.
Yüzüyor. Yüzüyor.
Evet.
Yüzüyor. Nasıl yüzüyor anlamadım. Bakın dumanlar.
Ne kadar hızlı gidiyor bakın.
Bakın dumanlar da çıkıyor.
Evet bakın. Şimdi ikinci deneyimiz ise kolonyayla. Tekrar mumumuzu yakacağız. Farklı bir mum kullanacağız çünkü bu ıslandı artık. Aa, neyse yapacak bir şey yok.
Anladın mı?
Hayır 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 olma bence boş ver.
<laughs> Evet. İlk deneyimiz başarılı oldu.
Şimdi arkadaşlar İkinci mumumuzu tekrar suya koyuyoruz.
Evet. Kolonya ile dezenfekte.
Şimdi bardağımıza birazcık kolonya döküyoruz arkadaşlar. Şöyle ve bardağın etrafında iyice böyle kolonyayı çeviriyoruz. Yani her yere kolonya bulaşsın bardağın her tarafına.
Evet. Al, ver anneciğim.
Al aşkım. Ama dur şimdi kapatmayacaksın. Mumu yakacağız. Az daha koyalım mı? Hadi.
Evet. Anne ben bir ben. Anne sen de o zamana kadar yak.
Tamam. Hadi çevir iyice. Bir dakika bana verir misin kızım?
Hop alın.
Şimdi şöyle yapıyoruz.
Döndürüyoruz.
Birazcık şöyle yapalım ki fazla su mumu söndür.
Devam ediyoruz diyeyim, olur mu?
Şimdi tekrar kolonya döktüğümüz bardak. Bu bardağımıza kolonya döktük. Çok az arkadaşlar. Şöyle yine göstereyim.
Evet.
Evet şimdi Duru'cuğum lütfen bu bardağı mumun üstüne kapat kızım. Hadi anneciğim. Ay mumu söndürüyordun Duru. Dur. Tamam kapat anneciğim. Kapat sen. Kapat üstünü anneciğim. Kapat kızım. Bakın bakın bakın. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok keyif verici değil mi?
Evet.
Hadi bir de kaldır bakalım ne olacak. Ay çok güzel bence.
Dumanlar çıkmayın.
<laughs> Evet videomuzu sonlandırıyoruz. Sizler için güzel iki tane deney hazırladık. Mutlu olduysanız çok seviniyoruz. Hoşça kalın de arkadaşlarına Duru.
Hoşça kal.
Hoşça kalın. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Bir de tintine basmayı unutmayın.
Hoşça kalın.